Dostlar, öncelikle merhaba. Ee, Bugün e, bilgisayar kasamda Bluetooth olmadığı için bu aparatı aldım. Bluetooth hoparlörümü kullanmak için kendisi burada. T-Tech Dinamit modeli. Evet. Tahminim, e, tahmin değil, okuduğuma göre yedi tane cihaza kadar bağlantı yapabiliyoruz. Kulaklık vesaire vesaire. Evet, kullanım kılavuzu diyor. Tekrar bunu açayım ben. Paketlemesini güzel yapmışlar, beğendim. Evet, yüz yetmiş T L civarı bir şey. Bluetooth beş nokta üç olması lazım. Gördüğünüz üzere kasaya U S B bölümüne takıyorum. Bilgisayarı çalıştırıyorum ve kontrol ediyorum. Evet, gördüğümüz üzere direkt Bluetooth geldi. Bakıyoruz. Büyük ihtimal şu olabilir. Evet, ma-, e, buradan hoparlörümüzü açıyoruz. Önce ben kendi hoparlörümü kapatayım telefondan. Direkt bağlanıyor. Şimdi, e, ortadaki tuşa basıp açtım. Bluetooth araması yapıyor. Şu an Bluetooth aygıtı ekle dedik. Açık cihaz ekle. Evet, bakalım. Gördüğümüz üzere bağlandı. Sizin de kasanızda Bluetooth yoksa bu aparatı alarak her türlü Bluetooth ile çalışan cihazı çalıştırabilirsiniz. Bir de müzik test edeyim. Ses. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.